Çok kıymetli Yenişehir Belediyesi'nin bürokratları, çok kıymetli Yenişehirliler, basın mensupları, Kasım ayının ilk oturumuna hepiniz hoş geldiniz. 29 Ekim'i idrak ettik. 29 Ekim Cumhuriyetimizin 100 yaşını doldurduğu gün oldu. Ve gerçekten de büyük bir onur ve gururla Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ni bizlere kurarak bütün silah arkadaşlarıyla, bürokrat arkadaşlarıyla bizlere bu kara parçasını, toprak parçasını vatan yapan ve bu vatanı da dünyanın en ileri demokrasisiyle zamanına göre yönetim anlayışını ortaya koyan büyük önder, dünyanın en büyük devrimcisi Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını bir kere daha saygıyla anmak istiyorum.
Mersin Amatör Spor Kulüpleri listesinde yer alan Mersin Yenişehir İhtisas Spor Kulübü ile Mersin Kaplanlar Spor Kulüplerinin isim değişikliği yaptığı tespit edilerek faaliyetlerine Mersin İhtisas Spor Kulübü ve Rasim Keleş Spor Kulübü olarak sürdürdüğü anlaşılmıştır. Bu nedenle Mersin Amatör Spor Kulüpleri listesinde kulüp bilgi formlarında faal olmadığı tespit edilen 10 adet spor kulübüne nakdi yardım yapılmamasına söz konusu kulüp bilgi formlarında faal olduğu ekte bulunan 50 amatör spor kulüplerine bir defaya mahsus olmak üzere KDV dahil 10.000 TL nakdi destek sağlanmasının kabulüne komisyonlarımızca oy birliğiyle karar verildi.
Konu hakkında söz almak isteyen yok. Konuyu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 29 Aralık'a kadar üniversiteyi kazanan çocuklarımız, gençlerimiz, bu yıl kazanan gençlerimiz müracaat ederlerse 6500 TL 4 ve üzeri fakülte kazanan çocuklarımıza 6500 TL'lik bir karşılıksız ödül ve eğitim yardımı gerçekleştirmiş olacağız. 2 yıllık 3000 TL olarak gerçekleştireceğiz. Çocuklarımıza başarılar diliyoruz. Onlara duyduğumuz güveni bir kere daha tekrar ederken bu zor koşullarda küçük de olsa bir katkımız olacaksa ne mutlu bize diyorum ve oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yenişehir Halk Kart 795 hemşerimize Yine hesaplarına gerekli bedel yatırıldı. Ocak itibariyle bu bedel üzerinde enflasyona ezdirdik biraz bu bedeli. Ciddi bir çalışma yapacağız değerli arkadaşlar.
5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesinin N fıkrası ile 81. maddesi hükümlerine göre belediyemiz sorumluluk alanları içerisinde bulunan muhtelif bir parka Türkiye'nin ilk kadın avukatı ve kadın hakları savunucularından olan Avukat Süreyya Ağaoğlu isminin verilmesi yönünde meclis kararının alınmasını arz ve teklif ederim.
Evet, konunun toplumsal adalet, cinsiyet eşitliği, eğitim, gençlik ve spor komisyonlarına sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Cuma günü ayın 10 Kasım 2023 Cuma günü saat 14'te yapılacak olan oturumda buluşmak üzere iyi bir hafta diliyorum. Saygılar sunuyorum.